Don't care. I don't. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. En son kaybolmuştuk. Artık yeri bulduk. Canım çıktı biraz ama. Ha, şöyle bir artımız oldu. Bayağı bir kum kastık. Açık havada da şöyle dolaşalım ya. Bu arada kaç bölüm oldu? Daha maden, maden yapmadık hiç. Bu sarmaşıklar zamanla uzar mı acaba ya? Bunun üstüne bir şey konulmuyor mu? Ee, ne yapalım? En son evi mi yapıyorduk? Evin çatısını yapmayacağız demiştik. Ha, hatırladım ne yapacağımızı. Ocakları bulalım. Abi sen şu kadar al, sen şu kadar al. Bu arada camları da kırdım. Köylerdeki ilk başladığım yerlerden. Birazcık cam stoğumuz oldu. Hmm. Buraya yapmamışız onu. Tamam, burada farklı olsun ya. Önemli değil. Şöyle mi yapıyorduk cam için? İnce cam. Buraya da ince cam yapalım. Güzel durdu bence. Fena değil değil mi? Ama buraya şey yapmamız lazım. Yine kutu şeklinde yapmamız lazım. Ya da bu böyle olmadı mı ya? Şu... Şunları alalım. Mesela oraya şöyle bir şey yapılabilir. Bu da çok sırıttı ya. Şundan koyalım. Tamam. Abi on numara güzel. Şimdi kaldı buranın üstü. Şimdi buranın üstüne nasıl çıkılacak? Tamam. Hmm, buranın merdiven düşünüyorum şimdi. Abi camın ondan da güzel olmayacak ya. Merdiven geçmesi camın önünde. Şeylerle yapılabilir mi acaba ya? Bizim bu sevdiğimiz e, tahtalar vardı ya. Nerede onlar? Gerçi şu. Ne diyorsunuz? Bunu yapalım. Şöyle gelsin. Aslında yerleri de şu beyazdan yapmak lazım ha. on numara durur. Onu bir düşünelim. Ben vazgeçiyorum ve bunu alıyorum ya. Bir dakika. Şimdi buraya şunları bir atalım.
Oh shit, dur. Burayı böyle yapmayı da aslında tavanı yüksek tutmak çok daha iyi. Şimdi böyle cam kesik duruyor ya. Abi şöyle yapsak. Annen. Oğlum bu nasıl girdi lan?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Umarım yeter. Şimdi. Ta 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 tam. Evet. Bu. Bu şekilde uzatacağız. Şu camları da koyalım ya. Böyle on numara. Normal meşe bulmamız lazım. Birazcık kazmaya gidelim diyecektim de hava çok kararmış. Uyuyalım hızlıca. Tamam, meşe tahtaları kazmaya gidelim. Buyurun. Geber pislik. O ne lan öyle? Ya abi ben sizden kurtulmak istiyorum. İnek var mı?
Merhabalar.
Senin. Orada inekler var. Ama benim meşe şöyle yapacağım.